Evet abi.
Lider Paça'da ustamın.
Yapın baba.
Hay maşallah.
Abi beni de çek ama hep paça çekme.
Seni çekmez miyim ustam ya?
Ha.
Esas sen önemlisin burada.
Tabii abi ustayı da.
Yoksa bu nedir?
Bu abimin neyi var? Yeğenimin paça.
Böyle güzel bir yer işte. Lider Paça gelirseniz mutlaka deneyin yani. Geldi benimki. Kolay gelsin ustam.
Abi teşekkür ederim. Afiyet olsun efendim.
Sağ olun. Evet. Lider paçamızı aldık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz hep birlikte. Değil mi hacı?
Biz başladık bile.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Lider Paça Kahramanmaraş.